Şimdi bir son dakika haberi geldi. PAW GUARDS yöneticisi Erkin Erdoğdu tutuklanmış. Ee, çok sayıda suçtan aranan Erkin Erdoğdu'nun sosyal medya hesaplarından yaptığı paylaşımları takibe alan Keçiören İlçe Emniyet Müdürlüğü ekipleri e, şey yapmışlar, adrese gitmişler ve de yaşanan bir kovalama sonucu yakalanmış. elli dokuz yıl üç ay yirmi dört gün kesinleşmiş cezası ve çok sayıda suçtan aranması olan Erkin Erdoğdu adli işlemler yapıldıktan sonra tutuklanarak e, cezaevine konulmuş. Biliyorsunuz kendisi en son, bak ben bunu bilmiyordum bu ayrıntıyı, e, elli dört yıl üç ay yirmi dört gün kesinleşmiş cezası olan birisi biliyorsunuz İstanbul valisini tehdit ediyordu. Cumhurbaşkanına meydan okuyordu. Hayvanseverlerin duygularını kullanıp çeşitli pek çok alengirli işe karışmıştı. Ve de elini kolunu sallayarak e, dolaşıyordu. Ben dahil tehdit etmediği kimse kalmamıştı. Ama gördüğüm kadarıyla elli dört yıl cezası olan bir insan, kesinleşmiş cezası olan bir insan demek bunları yapabiliyormuş. Ama gördüğünüz gibi eninde sonunda kanunda bu, bu tür isimleri tutuklatabili-, tutuklayabiliyormuş. Hayvanseverlere bir kez daha aman uyarıda bulunuyorum. Bu tür sabıkalı, yani şey e, suçu kesinleşmiş insanların duygularınızı sömürmesine izin vermeyin. E, özellikle bunların kurbanları gerçekten hayvanseverler. Yani samimi hayvanseverleri kullanarak, onların parasını çarparak ve kendileri buradan nemalanarak e, bir dünya kuruyorlardı. Ve işi artık iyice artık valiyi tehdit, Erdoğan'ı tehdite kadar gelmişti. Demiştim ki bakalım hangisi daha büyük? Erdoğan mı büyük? E, bu kişi mi büyük diye. Meğerse elli dört yıl kesinleşmiş cezası varmış. Vay anasına sayın seyirciler. Abi ne, biz ne yaşıyoruz ya? Adamın kaç yıllık cezası varmış ya? Bunu yeni öğreniyoruz. Hadi biz yeni öğreniyoruz. Peki polis bilmem ne bunları biliyor mu ya? Biliyor da nasıl peki serbest bu elli dokuz yıl ya? elli dokuz yıl cezası varmış, sabitleşmiş yani. Ve bu adam elini kolunu sallayarak dolaştı. Hayvanseverleri dolandırdı. İstanbul valisini çıktı, tehdit etti. Erdoğan'a meydan okudu. Ve aylarca aramızda dolaştı öyle şey olarak, selebriti olarak. Videolar falan doldurdu. Bir herhalde bana mı tuhaf geliyor yani? Bu normal mi sizce yani? Gerçekten tuhaf. Tuhaf tuhaf dünyalar, haberler. Merak etmeyin, iki yıla çıkar. Aramızda görürüz yine. Erdoğan'a sallar, valiye sallar, gazetecileri tehdit eder, hayvanseverleri tehdit eder. Hiçbir şey olmaz.
İmamoğlu partisinden tam yetki isteyecekmiş. Altan Sancar bir haber yapmış Diken'e. Ee, vermezler. Canan Kaftancıoğlu o zaman ne oluyor orada? Olmaz yani. Hani. Filenin Sultanları Avrupa Şampiyonası'nda yarı finale yükselmişler. O güzel haber. Şu ana kadar. Bakayım trendlerde ne konuşuluyor? Cüneyt Özdemir yazdım. Girdim. Twitter'dan bakıyorum. Cüneyt Özdemir, Defne Samyeli çıkıyor. <laughs> Defne Samyeli de şey yani. Hani. Cüneyt Özdemir hakkı savunur diyor ki Cüneyt Özdemir Amerika'dan içki sorunu yorumu yapmış. Millet linç ediyor. Sözlerinde bir bahis yok ancak bağlama göre değerlendirdiğinde tepki çekiyor. Hakkı Bey işte neyi yaşıyorsak bu yüzden yaşıyoruz. Her şey bağlama göre şey yapılıyor, değerlendiriliyor. Ama tabii işin kolayı şu. Ee, işin kolayı o bağlama göre şey yapmak. En kolayı bu. Şimdi ben otuz üç yıllık gazeteciyim. Bilmiyor muyum bağlam ne yani? Bilmiyor muyum ne tıkanır? Bilmiyor muyum nerede alkış alırız, nerede yuhlanırız, nerede eleştiririz? Biliyoruz. Ama buna rağmen zaten bunu yapıyoruz. Önemli olan bu. Yoksa yani o bağlama göre yaptığınız zaman işin kolayı abicim, ne olacak yani? Ver, ver gazı, ver gazı gitsin yani. Öyle adamlar var. Ben şeye bakıyorum mesela. Eskiden derdim ana akım medyada köşe yazarları vardı. Adamlar ne yazarsa çok doğru yazıyorlardı. Kesinlikle tersi oluyordu. <laughs> Ben adamları gerçekten mihenk taşı olarak görüyordum yani. Ne derlerse kesinlikle tersi oluyordu. O seçilmeyecek dedikleri seçiliyordu. Bu kesinlikle olmaz diyecek oluyordu. Bu ol, olmamalı dedikleri olmalıydı. Yani çok iyi, hani derler ya my rock, benim işte anchor, hani benim anchor'ım bu. Ben, ben ona göre şey alıyorum. İşte benim deniz fenerim. Bakıyorum. Evet abi bunun gösterdiği yer kesinlikle <laughs> yanlış. Hay Allah'ım ya. Peki şuradan biraz da size bakayım. Siz like'lamaya devam edin bu arada. Beğen tuşuna basın, Kenan Taş'a e-mail atın işbirliği için. Ee, o sırada ben de sizin ne yazdığınıza bakıyorum. Şu anda e, yorumlara bakıyorum. Canlı yorumlara. Öğretmen atamaları yetersiz Cüneyt Bey diyor. Vallahi şu otuz üç yıllık gazetecilik hayatımda hiç yeterli olmadı biliyor musun? Hep, hep bir atanamayan öğretmenler meselesi peşimden kovaladı beni yani. Psikolog atamalarının arttırılmasını istiyoruz diyor Cüneyt Bey. Sesimizi duyurur musunuz? Atayın kardeşim, psikologlara atayın, öğretmenlere atayın. Lütfen bu insanları bekletmeyin.
Cüneyt Bey sadece Bard mı yoksa diğer A I'larda da kullanıyor musunuz? Ozan soruyor. Şimdilik Bard'a takılıyorum. ChatGPT çünkü biraz iki bin yirmi bire kadar güncellemiş kendisini. Ondan sonrasını çok fazla göremiyorum. O yüzden Bard'a bakıyorum. Fena değil. yüzde yüz doğru değil ama biraz yakın yani. Biraz daha eğitilmesi lazım bunların. Ama eğitildikten sonra onlar da bizi mi eğitecek, biz mi onları eğiteceğiz? Ne olacak bilmiyorum yani. Abi memur zammı ne olur? Hiçbir memuru e, memnun etmez. Ama şunun garantisini veriyorum. Bak, hükümette olmayan bir insan olarak, alakası olmayan, hatta muhalif diyebileceğiniz bir insan olarak merak etmeyin memur kardeşim, bir zam daha gelir. Ne zaman gelir? Ya Ocak'ta ya Şubat'ta. Bir tane seçim zammı yüzde yüz gelir. O yüzden çok fazla takmayın. Bu alacağınız zammın yarısı olarak düşünün. Benim görüşüm bu. Benim yani siyaset okumaktaki görüşüm bu. Özel sektör öğretmenlerinin dünkü eylemlerinden bahseder misiniz? Kübra Güneş. Kübra Hanım, dün özel sektördeki öğretmenlerden çok küçük bir kesim. Ben diyeyim elli, elli kişi, siz deyin yirmi kişi yani o kadar. Eylem yapıyorlar. Eylemde ne? Maaşlarımız yetersiz. Polis etrafını sarıyor. Ters kelepçelerle alınıyor. Abicim ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Öğretmen ya. Ters kelepçe nedir? Ne bu şiddet, bu celal? Anayasal haktır. Düşün ya, özel okul öğretmeni diyor ki ya adam istediği de özel okul yöneticilerinden bizim maaşımız az diyor. Polis çeviriyor çevresini, kelepçeyle gözaltına alıyor. Maşallah bu hükümetimiz yani zenginin çok yanında yani. İster özel okul yöneticisi olsun, sahibi olsun, ister fabrikatör olsun, ister müteahhit olsun, bayılıyor yani. İşçiydi, memurdu. Onlar pek haz etmiyor yani. Seçimden seçime hatırlıyor. Bir tane öğretmen orada zam istiyor özel sektörden. Onu bile polis etrafını çevirip gözaltına alıyor. Ters kelepçe. Bilmiyorum bu nasıl bir kafa ama.